Ay, Barbie yemeği geç kaldı. Ben de zaten uyuyakalmışım. Bulaşık da birikmiş hep. Ay, şunları hemen yıkayayım da bir an önce yemeğe koyulayım. Oh, bu bitti. Yerine asalım bunu. Barbie de gelmek üzeredir. Oldu, bulaşıklar tamam. Hemen yemeğime geçeyim. Şimdi yemeği pişirelim. Belki de yumurta bile kırabilirim. Burada yumurta. Aldı. <gasps> Olamaz, Barbie geldi. Kim o?
Benim.
Merhaba canım.
Merhaba, ne yapıyorsun Defne?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, ne yapayım? Böyle bir sana bir uğrayayım dedim. Nasılsın?
İyiyim.
Ay Defne, karnım da çok acıktı, mutfağa gidelim hadi.
Tamam.
Hazırladın mı yemek?
Evet.
Ay ne yaptın? Çok merak ettim.
Sana slime çorbası yaptım.
Hii, gerçekten mi? İnanmıyorum.
Evet.
Benim en sevdiğim yemek. İki tane de yumurta kırmışsındır inşallah yanına.
Evet.
Ay süper, süpersin canım arkadaşım.
Kırdım tabii.
Defne, kız sen mutfağı yeni mi yaptırdın?
Efendim? Evet.
Ne zaman yaptırdın kız? Hiç haberim olmamıştı.
Evet, sen yokken yaptırdım.
Ay çok güzel olmuş, çok yakışmış. Bir de senin en sevdiğin renk pembeli pembeli olmuş.
Evet.
Şimdi ne kadar mutlu mutlu yemekler yapıyorsundur sen burada, değil mi?
Evet.
Ay Defne, hadi ben çok acıktım. Önce yemeği yiyelim hazırsa, ondan sonra sohbet ederiz, olur mu?
Olur.
Tamam hadi.
Eminim çok acıkmışsındır.
Ay, evet diyorum ya, çok acım.
Önce tabak alalım. Bir tane tabak alıyoruz. Sonra bir yemeğe bakalım öncelikle. Oh, yemek de hazır. Barbie çok şanslısın, süper olmuş.
Kız senin yemeklerini ben her zaman seviyorum zaten.
Hemen koyayım en iyisi çünkü çok acıkmışsındır.
Aynen çok acıktım. E sen de aç değil misin?
Evet, ben de yiyeceğim tabii ki.
Tamam beraber yeriz o zaman.
Hemen yemeğe koyalım.
İşte.
Öf, çok güzel göründü. Ne güzel koktu. Ay.
Buyurun.
Ay ellerine sağlık. Çok güzel, çok güzel. Hadi yiyelim bir an önce.
Haydi o zaman. Yumurta da ister misin?
Evet, istemez miyim? Hem de sucuklu.
Evet. Zaten sucuk yaptım ben de.
Ay canım benim, beni de tanıyorsun ha, biliyorsun.
Hı hı.
Of.
Çünkü yemeğe sen gelecektin.
Ay canım arkadaşım, çok teşekkür ederim yemeğe davet ettiğin için. Böyle çok özlemiştim senin yemeklerini.
Hı hı. Barbie, sen yemeğe başla, ben de ortalığı kaldırayım.
Tamam tamam, onları toparla da gel hemen, hadi beraber yiyelim.
Tamam. Önce bunu dolaba koyalım. Oldu. Barbie, kahve de içer misin?
E tabii ki içerim, içmez miyim hiç?
O zaman hemen çıkarayım.
Seninle birlikte kahve içmeyi de çok özledim kız.
Tamam.
Kahvemizi içerken de bol bol sohbet ederiz. Çok uzun zamandır görüşemedik.
Tamam.
Bir sürü anlatacağım şey var sana.
Oh, biliyordum zaten.
Evet.
Bu kadar bir şey anlatacağını. Şimdi bunları dizelim. Yemekten sonra da güzel bir kahve içeriz.
Tabii ki.
İşte hazır.
Ay ellerine sağlık. Vallahi o kadar çok yedim ki.
Evet, kahvelerimiz de hazır.
Oh mis gibi kahve kokusunu da çok seviyorum.
Ben yeni biliyordum.
Ay teşekkür ederim. İyi ki gelmişim. Hem seni çok özledim. Hem yemeklerini çok özledim. Hem de kahveni çok özledim.
Bir dahaki geldiğinde Kayseri mantısı yapacağım.
Ay inanmıyorum. O günü iple çekeceğim, emin olabilirsin.
Yemeğin bittiyse Barbie hadi salon geçelim.
Bitti bitti, hadi geçelim, kahvelerimizi orada içeriz.
Hadi.